Merhaba arkadaşlar. Bugün Arapça bir dersinin çıkmış sınav sorularının çözümünü yapacağız. Evet. Birinci sorudan başlayalım. Vatani Türkiye fiha aşa ecdadi cümlesinde yer alan altı çizili kelimenin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? İlk cümlenin çevirisini yapalım. Vatani Türkiye. Tür, ülkem Türkiye. Fiha aşa ecdadi. Orada atalarım yaşamıştır. A şıkkına bakalım. A. Yet'ab. B. Mate. C. Karube. D. Yenamu. E. Vakafe. Buradaki aşe mazi fiil olduğu için ilk başta mazi fiillere bakacağım. Onları işaretleyelim. Yet'abu muzari. Yet'abu yoruluyor demektir. Mate mazi. Karube mazi. Yenamu muzari uyuyor. Vakafe mazi. Şimdi baktığımızda A şıkkı ile D şıkkı D, A şıkkı ile D şıkkını eliyoruz. Şimdi anlam, anlamlarına bakalım. B, mate, C, karube, E, vakafe. Aşe neydi arkadaşlar? Yaşadı. Buradaki zıt anlamlısı tabii ki mate, öldü. Diğer şıkların anlamlarına bakalım. Karube yaklaştı. Vakafe durdu. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır, mate. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hakiki müzekkerdir? Hakiki yani gerçek müzekkerdir. Cinsiyet bakımından. A şıkkına bakalım. En-nehru nehir. B şıkkına bakalım. El-kitabu kitap. C şıkkına bakalım. El-cebelu dağ. D. El-kalemu kalem. E. El-reculu adam. Evet, anlamlarına baktığımızda gerçek müzekker olan er-reculu. Diğer soruya bakalım. Ervi leha kısasan tunasibu sinneha sagira cümlesinde yer alan altı çizili kelimenin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Burada kelime ervi'nin eş anlamlısına bakacağız. Ervi leha kısasan tunasibu sinneha sagir. Ona, ervi leha ona anlatıyorum. Kısasen öyküler. Tunasibu sinneha sagiru. Sinneha sagira. Onun küçük yaşına uygun Öyküler anlatıyorum. Şıklara bakalım. A. Ahmilu, B. Uridu, C. Ahki, D. Ebği, E. Ergabu. Anlamlarına bakalım. Ahmilu taşıyorum. Uridu istiyorum. Ahki anlatıyorum. Ebği, ebği de istiyorum. Ergabu bunun da anlamı istiyorum. Burada ervi, ervi'nin eş anlamlısı tabi C şıkkıdır. Ahki. Bir diğer soruya geçelim. Fi el medrese tedrusu hâzihi talibat. Yukarıdaki kelimelerden tam ve anlamlı bir fiil cümlesi oluşturmak istendiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Bizden istenen fiil cümlesi. Yani fiil cümlesine bakacağız tabi. İlk olarak şıklara bakalım. A. Tedrusu at-talibatu fi hâzihil medrese. Bu fiil cümlesi mi? Fiil cümlesi. Bunu artı koyalım şimdilik. B şıkkına bakalım. At-talibatu tedrusu hâzihi fil medrese. At-talibatu bu isim cümlesi. O yüzden bunu eliyoruz direkt. C şıkkına bakalım. At-talibatu yedrusna fi hâzihil medrese. Burada isim cümlesi at-talibatu ile başladığı için bunu da eliyoruz. D şıkkına bakalım. Hâzihi talibatu tedrusu fil medrese. Hâzihi talibatu. Bu da isim cümlesi olduğu için eliyoruz. E şıkkına bakalım. Tedrusu at-talibatu hâzihi fil medrese. Bu da fiil cümlesi. Buna da buna da yana artı koyalım. Şimdi bizden istenen tam ve anlam ve, ve anlamlı bir fiil cümlesi. Tam ve anlamlı olması da lazım. Şimdi tedrusu at-talibatu hâzihi fil medrese. Yani buradaki cümle kuruluşu yanlış. Hâzihi buraya gelmeli. Fi burada olmalı. Bu eliyoruz. Tedrusu talibatu fi hâzihil medreseti. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi isim cümlesidir? İsim cümlesi dendiğinde tabii cümlenin isimle başlaması gerekir. Şıklara bakalım. A şıkkına bakalım. Kara'at talibu kıssaten. Kara'a fiil olduğu için bu cümle fiil cümlesidir. Eliyoruz. B'ye bakalım. Zehebel maridu ilel musteşfe. Zehebe de fiil olduğu için bu da fiil cümlesi oluyor. Eliyoruz. C şıkkına bakalım. Seyyaretu ebi seri'a. Seyyaretu ebi seri'a. Seyyara isim olduğu için Babamın arabası hızlıdır. Şimdilik bunu geçelim. D şıkkına bakalım. Nezele es-selcu. Nezele de fiil olduğu için isim cümlesi, bunu da eliyoruz. E şıkkına bakalım. Yeştegilu hali bi sinaatil ahziye. Yeştegilu fiil olduğu için bu da fiil cümlesi. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Seyyaratu ebi sari'a. Babamın arabası hızlıdır. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi, hangisi müennes değildir? Müennes değildir. A şıkkına bakalım. Es-sufle alt demek. B şıkkına bakalım. El-kubra büyük. C şıkkına bakalım. Es-suğra küçük. D şıkkına bakalım. El-fete yani çocuk, erkek çocuk. E şıkkına bakalım. El-buşra müjde. Şimdi baktığım şıklara baktığımızda el-fete müennes değildir. Çünkü erkek çocuk anlamında olduğu için doğru cevabımız D şıkkıdır. El-fete. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi çoğuldur? Çoğul olan kelimelere bakacağız. A şıkkına bakalım. Şuca'un. Şuca'un cesur. O zaman A şıkkını eliyoruz. Cerihun yaralı. Bu da bunu da eliyoruz. Misalun örnek. Bunu da eliyoruz. Hicaretun taşlar. Usfurun serçe. Bunu da eliyoruz. Burada doğru cevabımız hicaretun. Bunun tekili hacaratun. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisi cemi müennes salim değildir? Tabi biliyoruz cemi müennes salim olması için e, onun tekil hali müennes olması gerekiyor. Şıklara bakalım. A şıkkına bakalım. Avkatun vakitler. Bunun tekili ne? Vaktun. Tabibatun. Bunun tekiline bakalım. Tabibetun. Muslimatun. Bunun tekiline bakalım. Muslimetun. Seyyidatun. Bunun tekili de seyyidetun.
Katibatun, bunun tekili katibatun. Katibatun. Bakın. Şimdi tekrar şıklara dönelim. Avkatun tekili vaktun. Tabibatun tekil hali tabibetun. Muslimatun muslimetun, seyyidatun seyyidetun, katibatun katibetun. Buradaki B şıkkı, C şıkkı, D ve E şıkkı tekil hali zaten muennes, kapalı T ile bittiği için bunlar müennes kelimelerdir. O zaman burada doğru cevabımız avkatun A şıkkıdır. Çünkü müennes, cemi müennes salim değildir bu, müzekkerdir. Diğer cümleye bakalım, diğer soruya. Avraku şecereti zeytuni na'imetul melmesi cildiyetun nesici. Yukarıdaki cümlede müpteda aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz isim cümlesi müpteda ve haberden oluşuyor. Müpteda en başta gelen, gelen kelime oluyor. Bakalım şimdi müptedaya. Şıklara bakalım. A şıkkında evraku, B şıkkında ezzeytuni, C şıkkında naimetul melmesi, D şıkkında cildiyetun nesici, E şıkkında şecereti. Az önce dediğim gibi müpteda zaten bede'e fiilinden türetilmiş müpteda. Yani başlamış, başlayan, başlanan müpteda, başlanan ve dediğim gibi burada cümle hangi hangi kelimeyle başlıyor? Evraku ile başladığı için aslında bu cümlenin müptedası evraku, yani doğru şıkkımız A şıkkıdır. Diğer soruya geçelim. Ba'al mukavilu eşşakkata bisi'rin münasibin cümlesinin altı çizili ismin müsenna yani ikil formuyla tekrar kurulmuş hali aşağıdakilerden hangisidir? İlk başta bunun konumuna bakalım. Ba'al mukavilu eşşakkata bisi'rin münasibin. Eşşakkata daire ve burada mef'ul bihi. Mef'ul bihi konumunda olduğu için harekesi fethadır. İkil kelimelerin mef'ul bihi olduğunda nasıl oluyordu? Y ve nun ekliyorduk değil mi? Y ve nun harfini ekliyorduk. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı ba'al mukavilu eşşakkateyn bisi'rin münasibin. B şıkkına bakalım. Ba'al mukavilu şakkatani bisi'rin münasibin. C şıkkına bakalım. Ba'al mukavilu isnana şakkatin bisi'rin münasibin.
D şıkkına bakalım. Ba'al mukavilu isneyn şakkatin bisi'rin münasibin. E şıkkına bakalım. Ba'al mukavilu eşşakkati bisi'rin münasibin. Eşşakkat çoğul olduğu için E şıkkını eliyoruz zaten. İsneyn şakkatin Arapçada böyle bir kullanım olmadığı için D şıkkını da eliyoruz. Ba'al mukavilu isnan şakkatin Arapçada yine böyle bir kullanım olmadığı için C şıkkını da eliyoruz. Şimdi A, A ve B şıkkına bakalım. Az önce ne dedim? Ee, ikil yani ikil isimlerde eğer mef'ul bihi konumundaysa ikil yaparken ye ve nun harfini ekliyoruz. Buradaki eşşakkata mef'ul bihi konumunda olduğu için buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Eşşak ba'al mukavilu eşşakkateyni bisi'rin münasibin.